Bu hafta karşına çıkacak en büyük işaret, seni uzun süredir beklediğin bir değişime taşıyacak. Takip et ve kaydet, bu mesaj sana detay verecek. Enerji çok net. Önünde tekrarlayan bir sembol var. Bu, gün içinde birden fazla kez göreceğin bir sayı olabilir. Belki 111, belki 777. Ya da aynı kelimeyi farklı yerlerde tekrar tekrar duyacaksın. Bunlar tesadüf değil. Bunlar hazırsın mesajı. Videoyu beğenerek alma verme dengesini koruyanlara niyetle, hafta başında bu işaret seni geçmişinle ilgili bir yüzleşmeye götürebilir. Hafta ortasındaysa aynı işaret sana yeni bir kapı açacak. O kapının ardında hem kapanacak yarım kalmış hikayeler hem de başlayacak yeni fırsatlar var. Bu işaret göründüğünde içinden geçirdiğin dilek enerjide yankı bulacak. Ve bu haftadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yoruma mutlaka bu işareti kabul ediyorum yaz. Kişisel duru görüler için hemen ulaşabilirsin. Unutma, işaretler yalnızca hazır olanların önünde belirir.